Merhabalar arkadaşlar. Rasyonel sayılar birinci kısmın test sorularıyla birlikteyiz. Evet, boyalı bölgelerin alanlarının toplam alanı oranı aşağıdaki şekillerden hangisiyle ifade edilebilir demiş bizim için. Bakalım boyalı bölgelere 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane boyalı bölgemiz var. Şeklin tüm alanına baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane buradan, 6 tane buradan, 6 tane buradan. Toplam alanımızda 18. Sadeleştirdiğimiz zaman 1 bölü 3 kesrine denk olan şekli ve kesri arıyoruz arkadaşlar. Burada 4 eşit parçaya bölünmüş, bir tanesi alınmış 1 bölü 4. Burada 1, 2, 3, 3 tanesine boyamış 6 tane toplam alan var. Yani yarısını almış 1 bölü 2. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 8 tane boyalı alan 3 bölü 8. Buradaki ise arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane. Toplam alanına baktığımız zaman 2 buradan, 2 buradan 8 olduğunu, 5 bölü 8 olduğunu gördük. Buradaki boyalı alanımız 2, tüm alanımız 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 bölü 6 sadeleşirse 1 bölü 3 kesrine denk olur. Yukarıdaki şekille aşağıdaki şekil denk ve eşit, yani eşit kesirlerdir diyebilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi rasyonel sayı değildir? Evet arkadaşlar, A ve B tam sayı olmak üzere B sıfırdan farklı olacak. A bölü B şeklinde yazılan ifadelere rasyonel sayılar dediğimizi ve Q ile gösterildiğini hatırlatmak istiyoruz. Demek ki buradaki kök 5 irrasyonel sayıdır ve Q üssü ile gösterilmek zorundadır diyorsunuz. Aşağıdakilerden hangisi 1 bölü 3 kesrine denktir demiş. O zaman sadeleştirdiğimizde 3 ile 6'yı 1 bölü 2 oluyor. 5 ile 10'u sadeleştirdik 1 bölü 2 oluyor. 6'ya böldük 1 bölü 3 oluyor. Gördüğünüz gibi Denizli şıkkıdır diyorsunuz. Hangisi basit kesirdir? İşaretine bakılmaksızın, değil mi arkadaşlar? İşaretine bakılmaksızın payı paydasından küçük, yani mutlak değerce payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesirler deniliyordu. O zaman 5 sayısıyla 2 sayısı arasındaki farka kendilerine baktığımızda 5 daha büyüktür 2'den olmadı. 3 büyüktür 2'den olmadı. Gizli paydası 1 olduğu için 1 1'e eşit bileşik kesirdir. Demek ki arkadaşlar burada 1 bölü 5 1 küçüktür 5'ten, yani pay paydadan küçüktür ve basit kesirdir diyorsunuz.
Bileşik kesirde de arkadaşlar A bölü B şeklindeki kesirlerden pay paydaya eşit veya daha büyük olmalı işaretine bakılmaksızın diyoruz. 7 sayısı 3'ten daha büyük bileşik kesirdir. 1 bölü 1 birbirine eşittir bileşik kesirdir. 0 bölü 1 arkadaşlar 0 sayısı 1'den küçüktür ve basit kesirdir. Diğerlerine de baktığınız zaman bileşik kesir olduğunu görürsünüz. Evet arkadaşlar, payda eşitlemesine gidelim. Paydasını 6 ile 2 ile ve 1 ile, paydasını 4 ile 2 ile ve 1 ile, sonrasında payları çarpıyoruz. 8 bölü 4 eksi 2 bölü 4 eksi 1 bölü 4. İşlem yapıyoruz arkadaşlar. 5 bölü 4 çıkıyor. Aşağıyı yaptığımızda 18 bölü 6 eksi 2 bölü 6 eksi 1 bölü 6'dan aşağının değeri de bizim için 15 bölü 6 çıkıyor. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp mantığından sadeleşmeler yapalım. 5'i 15'e böldük 3, 6 ile 3'ü sadeleştirdik 2, 2 ile 4'ü sadeleştirdik 1 bölü 2 cevabını verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle bizim şu kesrimizi düzenlememiz gerekiyor. 1 bölü 3 bölü 2 kesrimizde ana kesir, bakın bölme işaretine baktığımıza göre ana kesir burası oldu. İşaretlere bakıyorduk. Çarpma, bölme, toplama, çıkartma. Buradaki ana kesrimiz bu oldu. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp mantığından. Demek ki payla payı çarparsak 1, paydayla da paydayı çarparsak 6 oldu. Bizim bulduğumuz ifadeden şurası 1 bölü 6 cevabını verecekmiş. 1 bölü 6 bölü 5 bölü 6'dan bahsediyor. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp dediniz. 6'lar birbirini götürünce 1 bölü 5 cevabına ulaştınız. 1 bölü 5 ile toplamamızı istiyor arkadaşlar. Evet, burada toplama var. 2 bölü 5'i. Paydalar eşit olduğu için toplayabilirsiniz. Cevabınız 3 bölü 5'tir. X pozitif bir tam sayıdır. İfadesi basit bir kesirdir. Basit kesirler payı paydasından küçük olan kesirlerdir mutlak değerce. Arkadaşlar x pozitif oluyorsa demek ki bizim x'lerimiz birden başlayacak, sonsuza kadar gidecek. Buradaki x'i 1 de verseniz, 2 de verseniz, 3 de verseniz devamlı burayı pozitif hale getirecektir. Yani mutlak değerin işareti artıdır. Önüne artı alıp çıktı. Aynı şekilde 1 versek, 2 versek, 3 versek pozitiftir. Mutlak değerden önüne artı alarak çıktı diyorsunuz. X'ler bir tarafa gittiğinde, sayılar da diğer tarafa gittiğinde basit eşitsizliği çözebilirsiniz. 3'ten küçük x'leri alırsanız basit kesir olur diyor. 1 ve 2'yi alabilirsiniz. Cevabınız Bursa.
Aşağıdaki 16 eş parçadan oluşan şekilde turuncu renge boyalı parçaların sayısının tüm parçaların sayısına oranı bir kesir ile ifade edilirse. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 tane boyalı bölgemiz var. Toplamda da 16 tane eş karemiz varmış. Bu kesrin 1 bölü 3'üne eşit olan, yani kesrin 1 bölü 3'ünü almamızı istiyor arkadaşlar. Hemen 9 bölü 16'nın 1 bölü 3'ünü aldığımızda 3'e böldük. Burası 3 bölü 16 oldu. 3 bölü 16'ya denk gelebilmesi için boyalı bölgelerden arkadaşlar 9 taneydi. Bizim 6 taneyi silmemiz gerekecektir. Sabit kesirlerde x'in katsayısı ile x'in katsayısı sayılarla da sayılar orantılı oluyordu. 2 bölü 1 eşittir 6 bölü a'dan içler dışlar çarpımı yaptığınızda ve her tarafı 2'ye böldüğünüzde cevabınız 3 çıkacaktır. Yine aynı şekilde arkadaşlar ister payda eşitleyebilirsiniz. Parantez açma bunlarda daha kolay olur. Çünkü aynı paydalara sahip ifadeler var. 3 bölü 4 eksi 1 bölü 7'nin parantezin önünde hiçbir şey yok. Aynen çıktı. Buradakini eksiği dağıtılarak açıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bakın 3 bölü 4'ler birbirini götürdü. Eksi 1 bölü 7 eksi 6 bölü 7 ile toplanırsa eksi 7 bölü 7'den eksi 1 cevabı gelecektir. İşleminin sonucunu bulabilmemiz için arkadaşlar şuradaki ifadede bölme olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Demek ki önce bizim bu işlemleri yapmamız gerekiyor. 1 bölü 1 artı 1 bölü 4'ü bölmemiz gerekecek 1 bölü 4'e. 4 kere 1 4, 1 daha 5 bölü 4. Burayı düzenlerseniz 5 bölü 4. Ana kesir çizgisinde birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarptığımızda cevabımız 4 bölü 5 çıkacaktır. Yani buranın cevabı 4 bölü 5 bölü 1 bölü 4. Yine birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp mantığından 16 bölü 5 gelmiştir. 1 bölü 5'ten 16 bölü 5'i çıkarırsak eksi 15 bölü 5 olur. Sadeleştirdiğinizde eksi 3 cevabına ulaşırsınız. Burada da bileşik kesirleri çevirelim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 3'ten 1 bölü 4'ü 4 kere 3 12, 1 daha 13 bölü 4. 4 kere 2 8, 1 daha 9 bölü 4 işaretine bakmamız gerekiyordu. Evet, 7 kere 5 35, 2 daha 37 bölü 7. Eksi işaretine bakmadan 2 kere 7 14, 2 daha 16 bölü 7'dir diyorsunuz. 13'ten 9'u çıkardığınız zaman 4 bölü 4 çarpı 37'den 16'yı çıkardığınız zaman 21 bölü 7. 1 çarpı 3'ten cevabınız 3 gelecektir.
Burada da payda eşitleyelim arkadaşlar. 2 kere 1 2, 1 çıktı 1 bölü 2. 3 kere 1 3, 1 çıktı 2 bölü 3. 4 kere 1 4, 1 çıktı 3 bölü 4 diyorsunuz. 21 kere 21 21, 1 çıktı 20 bölü 21. Bakın çarpmada ne yapılıyordu? Çaprazlama sadeleşme yapılabiliyor. Sağdan, evet arkadaşlar, sağdan gelerek sola doğru sadeleşmemiz olmuş. Demek ki cevabımız yukarıda 1, aşağıda da 21 kaldı. 1 bölü 21'dir diyebilirsiniz. Pay ve paydası tam sayı ve değeri 3 bölü 4 olan. 3 bölü 4'e eşit birçok kesrimiz var arkadaşlar. 3, 2 ile çarptık 6 bölü 8, 3 ile çarptık 9 bölü 12 ve bunların versiyonları. Bundan dolayı 3x bölü 4x ile yani x 1 olur, 2 olur, eksi 1 olur, eksi 5 olur. Yani tam sayı oldu dedik. Evet, buradakiyle karışmasın. O zaman bizim tam sayımız k olsun arkadaşlar. Aşağıda da x verdiği için katları karıştırmamamız gerekiyor. Bir kesrin pay ve paydasına x tam sayısı eklenirse o zaman artı x artı x eşittir 11 bölü 14 oluyormuş. İçler dışlar çarpımı yaparsak 42k artı 14x eşittir 44k artı 11x olacaktır. K'lar bir tarafa gelirse 2K kalır. 44K'dan 42K çıkınca x'ler de diğer tarafa giderse 14x'ten 11x çıkıp 3x kalacaktır. 3x eşittir 2K bulduk. Bu ne demektir arkadaşlar? X 2'nin katları, K da 3'ün katları olmak zorundadır. 2'nin katı olan her şey x'i sağlayacaktır. Bundan dolayı 4 olabilir diyorsunuz. İfadesi sabit kesir olduğuna göre sabit kesirlerde arkadaşlar x'lerin katsayıları yani 3 bölü m, sabitlerin katsayıları işaretine bakıyoruz artı artı m bölü 12 eşit olacak. 36 eşittir m kareden, m eşittir artı eksi 6 olabilir. A, B, C birer pozitif tam sayı olmak üzere A artı 1 bölü B eksi 3 ifadesi basit kesir. Basit kesiri hatırlayalım arkadaşlar. İşaretine bakılmaksızın pay küçük olmalıydı paydadan. Evet arkadaşlar, devamında c eksi 4 bölü b artı 2'nin bileşik kesir olduğundan bileşik kesire bakıyoruz. Bizim ne olmalıydı? Pay büyük eşit payda olmak zorundaydı. En küçük değerini pozitif tam sayılarda en küçük değerleri verirsek işlemimiz daha kolay hale gelecektir diyorsunuz. O zaman basit kesirle başlayalım. Çünkü B'ler burada da burada da kullanılmış. Biz sabit kesir yani basit kesir yapmaya çalışıyorsak bakın 3 çıkmış ve bizim A'mızı en küçük halde tutmamız gerekiyor. Payı ne kadar küçük tutarsam payda ona çabuk yetişecektir diyorsunuz. A'yı 1 verdiniz. 1 verdiğiniz zaman bu ifadenin kendi 2 oldu. Basit kesirlerde ne olmak zorundaydı arkadaşlar? Pay paydadan küçük olmak zorundaydı. Yani bizim iki sayımız küçük olmalıdır b eksi 3'ten. O zaman en yakın bizim burada 3 sayısını elde etmemiz gerekir. 2'den büyük en küçük sayı 3'tür. Bunun için de b'ye 6 gelmek zorundadır. B'yi 6 verdikten sonra burası arkadaşlar 8 oluyor. Bileşik kesirlerde pay paydaya eşit olabilirdi. Bundan dolayı bunu da 8 yapmaya çalışırsanız C buradan 12 gelecektir. A'yı 1 seçtik. B'yi 6 bulduk. C'yi de 12 bulduk diyorsunuz. Cevabınız toplanınca 19 yapacaktır. A, B birer gerçek sayıdır. B hangisi olamaz? İçler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. 5A eksi B eşittir 0 ile neyi çarparsanız çarpın burası sıfırlayacaktır. 5A eksi B eşittir 0'dan 5A eşittir B'dir dediniz. Bunu dedikten sonra arkadaşlar bizim paydamız hiçbir zaman 0 olamazdı. Yani 2A eksi 4 kesinlikle 0'dan farklı olmalıdır. 2A farklı olmalıdır 4'ten. A farklı olmalıdır 2'den. A 2'den farklı oluyorsa 5 çarpı 2'den farklı olacak. Yani 10 sayısı B'den, B de 10 sayısından farklı olmalıdır. A 2'den farklı olmalıdır. A 2'den farklı olunca B de 10'dan farklı olmak zorundadır. B 10 olamaz diyorsunuz. İşleminin sonucu kaçtır? Evet, payda eşitleyelim arkadaşlar. 2 bölü 1 bölü 4. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp mantığından cevabınız 8 geldi. Payda eşitlediniz. Burada 3 kere 2 6, 1 daha 7 bölü 2 bölü 7. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp, 7'ler gitti. 1 bölü 2 buldunuz. Evet, elimizde birinciden 8, diğerinden 1 bölü 2 geldi. Topladığınız zaman burası 17 bölü 2 oldu. 17 bölü 2'yi bölmemiz isteniyor 1 bölü 2'ye. Yine birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp mantığından cevabımız 17 çıkacaktır.
İşleminin sonucu kaçtır demiş. Evet, payda eşitleyin arkadaşlar. 7 bölü 2 eksi 4 bölü 2'den cevabınız 3 bölü 2 gelecektir. Bölmeniz isteniyor 4 bölü 5'e. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp dediniz. Sadeleşmeler yok. Bundan dolayı 15 bölü 8 cevabını buldunuz. Burada da bileşik kesre çevirelim arkadaşlar. 2 kere 3 6, 1 daha 7 bölü 2 eksi 7 bölü 2 bölü parantezin içini yapalım. Parantezin içini yaparken birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp mantığını hatırlayalım. 5'ler birbirini götürecektir. 2 bölü 3 gelecektir parantezden. Yine buradan arkadaşlar birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp dediniz. Eksi 21 bölü 4 cevabını buldunuz. Yukarıda 15 bölü 8, aşağıda eksi 21 bölü 4 bulduk. En sonunda da 1 bölü 14'e böleceğiz arkadaşlar. Evet, burayı bir düzenleyerek yapalım. Birinciyi aynen çarp 15 bölü 8 çarpı 4 bölü eksi 21 sadeleştirdiniz 2, 3'e böldünüz 5, burada da 7. Cevabınız yukarıya yazıyorsunuz eksisini arkadaşlar. Eksi 5 bölü 14. Buradaki 1 bölü 14'e bölünecekmiş. Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp mantığından cevabımız eksi 5 gelecektir. 2015 bölü 2014'ü arkadaşlar 2014 artı 1 bölü 2014 yani 2014 bölü 2014 artı 1 bölü 2014 şeklinde yazabilirsiniz. 1 tam 1 bölü 2014 yapıyormuş. Ya da 2015'i 2014'e bölmeyi öğretmiştik. Bir kere var. Burada da 1 kaldı. Bölüm artı kalan bölü bölenden yani 1 tam 1 bölü 2014, o da 1 artı 1 bölü 2014 yapacaktır diyorsunuz. Yukarıya baktığımızda arkadaşlar 2014 artı 1 bölü 2014, aşağıya baktığımızda 2013'e 1 artı 2000 bölü 1 bölü 2014 geliyor. Yani burası da 2014 artı 1 bölü 2014 oluyor. Pay ile pay da aynı olduğu için sadeleşirler. Cevabınız 1 gelecektir. Sıralamasındaki ardışık terimler arasındaki farklar birbirine eşittir. Evet arkadaşlar, bakın buradaki 1 bölü 5 aynı miktarda ardışık terimler arasındaki farklar birbirine eşittir dediği için X'e, X'ten Y'ye, Y'den Z'ye, Z'den de 19 bölü 5'e gidiyormuş. Payların artış miktarı aynı olmak zorunda. Bundan dolayı 1 ile 19 arasında 18 tane sayı vardır. Biz bunları 1, 2, 3, 4 eşit parçaya bölmek istiyorsak 18 bölü 4 sadeleştirdik. 9 bölü 2, 4,5, 4,5 ilerlemesi beklenir. Bir sayısını 4,5 ilerletirseniz burası 5,5 bölü 5 olacaktır arkadaşlar. Yine 5,5 sayısına 4,5 eklerseniz burası 10 bölü 5 olacaktır arkadaşlar. Yine 10 sayısını 4,5 ilerletirseniz de burası 14,5 bölü 5 olacaktır. 14,5'a da 4,5 eklerseniz 19'a gelmiş olacaktır. Demek ki her bir terim bizde 4,5 ilerliyor. X'i bulduğunuzda 5,5 bölü 5, Y'yi bulduğunuzda 10 bölü 5, Z'yi bulduğunuzda 14,5 bölü 5'tir diyebilirsiniz. Yerine yazıyorsunuz. 5,5 bölü 5'ten çıkarıyormuşuz. 10 bölü 5'i topluyormuşuz. 14,5 bölü 5'i. 14,5 ile 5,5'u toplarsanız 20 bölü 5 yapacaktır. 10 bölü 5'i çıkarırsanız 10 bölü 5 kalacaktır. Sadeleşince cevabınız 2 gelecektir. A ve B birer pozitif tam sayı, A B'den küçük olmak üzere. Arkadaşlar A artı A bölü 2'yi A parantezine alırsanız 1 artı 1 bölü 2, burada da payda eşit derseniz A çarpı 3 bölü 2 olacaktır. A artı 1 artı A artı 1 bölü 2'yi de A artı 1 parantezine alırsanız, evet arkadaşlar buradan 1 gelecektir. Buna dikkatli bakın. Buranın kendisi gitti, 1 kaldı. Buranın kendisi gitti, 1 bölü 2'si kaldı. Bu da A artı 1 çarpı yine 3 bölü 2 yapacaktır. Aynı mantıkla ilerleyeceği için arkadaşlar devamı da şu şekilde. A artı 2 bölü 2, evet, A artı 2 parantezine aldınız. Yine 1 artı 1 bölü 2, burası A artı 2 çarpı 3 bölü 2 olacaktır dediniz. Ta ki burası B'ye kadar ilerliyormuş. O zaman bunun adı B parantezinde, tabi B artı B bölü 2 diye söylemiş. B parantezinde 1 artı 1 bölü 2'dir. Bu da B çarpı 3 bölü 2 olacaktır dedik. Evet, bize 3 bölü 2'ler kopyayı verecektir arkadaşlar. Bakın 3 bölü 2'leri çarptığınız zaman 3 bölü 2 üzeri 9 oluyorsa demek ki biz bundan 9 tane yazdınız. Sizin hatta şurada da vardı, bunu unutmayalım. Bununla beraber B'ye kadar gittiğiniz ifade 9 tane olmak zorundadır. Yani A dedik, A artı 1 oldu, A artı 2 oldu, A artı 3 oldu. Bakın arkadaşlar, A'dan başladığınız için bir eksik yazmak zorundasınız. Siz 9 tane yazmak zorundasınız. O zaman A artı 8'e gitmek zorundadır. İşte bu vatandaşın adı B'ymiş. B'nin A artı 8 olduğundan bahsediyor. B'den de A'yı çıkarmamızı istediği için cevabınız 8 gelecektir. Hocam buradaki faktöriyel ne oldu? Aslında A çarpı A artı 1 çarpı A artı 2 çarpı A artı 3, A artı 4, A artı 5 nokta nokta A artı 6, A artı 7, A artı 8'i temsil ediyor. Gerçekten A artı 8 faktöriyeli A eksi 1 faktöriyele bölerseniz arkadaşlar A artı 8'i A artı 7'si nokta nokta A çarpı A eksi 1 faktöriyele kadar gidecek. A eksi 1 faktöriyeller birbirini götürecek. A'dan A artı 8'e kadar kalan terimlerden oluştuğundan bahsediyor. Bizim bu sorudaki esas tüyomuz 3 bölü 2'nin üzerindeki 9 rakamıydı. Yani bizim burada 3 bölü 2'lilerden 9 tane kullanıldı. A'dan A artı 8'e kadar gelirsiniz eğer 9 tane kullanırsanız. İşte onun adı da B'dir arkadaşlar. Burak, Meltem, Cenk bir pizzacıya giderek aynı pizzadan birer tane sipariş veriyorlar. Burak'ın pizzası 10 eş dilime, Meltem'in pizzası 12 eş dilime, Cenk'in pizzası 15 eş dilime ayrılmıştır. Evet arkadaşlar, pizzayı böyle bir bütün seçmektense hem 10 dilime hem de 12 dilime ve 15 dilime ayrılmasını isteyen bir sayı seçelim pizzamızda. O zaman arkadaşlar 12'nin, 15'in ve 10'un en küçük ortak katı olan ortaokuldan öğrenmiştiniz. Buluştuğu sayı olan 120x alabilirsiniz. Burak pizzası olan, evet biz pizzayı 120x seçtik arkadaşlar. Bakalım 120x'lik pizzayı 10 eş dilime ayırırsa her dilim artık 12x'lik olacaktır dediniz. Meltem 120x'lik pizzayı 12 eş dilime ayırırsa her dilim 10x olacaktır dedik. Bundan sonrasında Cenk ise 120x'lik pizzayı 15'e bölüyorsa her dilim Cenk'te 8x olacaktır dedik. Devamında arkadaşlar hikayenin Meltem pizzasının 2 dilimini. Meltem'deki her dilim pizza 10x olduğu için Cenk'te 120x vardı. 10 tane, bir daha 10 tane, 2 dilim diyor. Her dilim 10x'te arkadaşlar. Bir anda 140x olacaktır.
Cenk kendi pizzasının, Cenk'in ilk baştaki kendi pizzasının bir dilimi 8x'e tekabül ediyordu. 8 tanesini Meltem'e verdiği zaman arkadaşlar 140'tan 8'i çıkardık. 132x pizza kaldı. Meltem ise arkadaşlar başlangıçta 120 idi. 10 tanesini ve 10 tanesini vermişti. 100'e düşmüştü. 8'de gelince bir anda 108'e çıktı diyorsunuz. Burak'ta herhangi bir şey olmadı. 120 ile kaldı. Meltem 108 oldu. Cenk de 132 oldu diyorsunuz. En az pizzayı Cenk yemiştir diyor. Yanlış, Meltem yedi. Cenk ile Burak'ın demiş arkadaşlar. 132'den 120'yi çıkardığınızda 12x kalır. Burak ile Meltem'in demiş. 120'den de 108'i çıkardığınız zaman 12 kalır. Demek ki miktarları birbirine eşittir dediniz. Başlangıçtaki Burak'ın bir dilimi Meltem'in bir diliminden daha büyüktür. Burak'ın bir dilimi 12x'ti. Meltem'inki 10x'ti. Bundan dolayı daha büyüktür. Cevabınız 2 ve 3 olacaktır. A ve B birer tam sayı ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde verilen ifadelere rasyonel sayılar dediğimizi söylemiştik. Q ile gösteriliyordu. Tüm daire ve kareler eşit parçalara ayrılmış olması koşuluyla. Buradaki bütünümüzü arkadaşlar 3'e bölmüşüz. 2 parçasını almışız. Bunun adı 2 bölü 3. Çıkarmamız istiyor. Buradaki bütünü 4'e bölmüşüz. 2 parçasını almışız. Payda eşitleyelim arkadaşlar. Burası 8 bölü 12. Burası da 6 bölü 12. 2 bölü 12'den 1 bölü 6. Yani 6'ya bölünmüş bir parçası boyanmış şekil arıyoruz. O da Ceyhan'dır. Şekilde verilen sayılar için A tam B bölü C. Evet arkadaşlar, soldakine tam kısım, B bölü C'yi de bakın yukarıdan aşağıya okuduk diyebilirsiniz. Soldaki tam kısım olduğu için 2 tam, yukarıdan aşağıya okuduk 3 bölü 4. Soldaki tam kısım 4 tam, yukarıdan aşağıya okuduk 1 bölü 2'dir dediniz. Yani sizin M'niz 2 tam 3 bölü 4, N'niz de 4 tam 1 bölü 2'ymiş. 4 tam 1 bölü 2'den çıkarmamız isteniyor. 2 tam 3 bölü 4'ü. Çevirerek yazalım arkadaşlar. 4 kere 2 8, 1 daha 9 bölü 2. 4 kere 2 8, 3 daha 11 bölü 4. Payda eşitliyoruz arkadaşlar. 18 bölü 4'ten 11 bölü 4'ü çıkarırsak 7 bölü 4 cevabını bulacaksınız. Evet arkadaşlar, son sorumuzdu. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.